Merhaba. Bilgisayar ekranında, Excel'de ya da kağıt üzerinde oluşturarak tüm varlıklarınızın takibini tek bir yerden yapabileceğiniz basit bir hesaplama aracını sizlere tanıtmak istiyorum. Hepinizin işine yaramayabilir ancak içlerinizden bazılarına yararlı olacağı inancındayım. Tablomuz bu. Son derece kısa ve basit gördüğünüz gibi. Özellikle kripto yatırım yapanlar açısından ROI nedir? Yatırımınızın karşılığı gerçekte ne kadarlık bir kar ya da zarara denk geliyor, bunu görmek açısından önemli olacaktır. Tablodaki yeşil alanlara kendi bilgilerinizi giriyorsunuz. A sütununa varlığın adı giriliyor. Altın, döviz, hisse senedi, bitcoin ve diğer akçaların adı işlenebilir. B sütununa varlığı aldığınız andaki ve C sütununa güncel durumdaki birim fiyat bilgileri giriliyor. D sütununa yatırım yaptığınız tarihte Türk lirası ya da döviz cinsinden toplam ne kadar ödeme yaptığınız, toplam ne kadar para yatırdıysanız bu miktarı yazıyorsunuz. Yani toplamda 500 liralık yatırım yaptıysanız bunu D sütununa, bu yatırımınızla aldığınız ürünlerin birim fiyatlarını ise B sütununa giriyorsunuz. Eğer vadeli işlem yapmıyorsanız son yeşil kutumuz olan H sütununa 1 yazacaksınız. Vadeli işlem yapanlar da kaldıraç tutarı neyse onu yazacak. Formüller BAK 0'dan BAK 5'e kadar sıralanmış bir şekilde alt alta görünüyor. Şimdi bunları çok kolay bir şekilde sizlere izah edeceğim ve sonra ROI hesaplamasına geçeceğiz. İlk 4 kutuyu doldurduğunuzda 5. kutudaki yatırımınızın toplam miktarını görmek için 4. kutu değerini 2. kutu değerine bölüyorsunuz. Değer olarak kar ya da zararınız 6. kutu yani F kutusunda görülecek. Burada C'den B'yi çıkarıp E ile çarpıyorsunuz. D kutusunun sıfırdan küçük bir değere sahip olmasını gösteren formül bölümü ise vadeli işlem piyasalarında düşüşe oynadığınız zaman için geçerli. Eksi değerdeki bu yatırımlarınız için C'den B'yi değil B'den C'yi çıkarıyor ve E ile çarpıyorsunuz. Bak 2 bölümünde kar ve zararınızın oranı yer alıyor. Bunun için C'yi B'ye bölüyor ve sonuçtan 1 çıkarıyorsunuz. Düşüşe oynadığınız durumlarda ise B'yi C'ye bölecek ve yine sonuçtan 1 çıkaracaksınız. Şimdi sıra geldi ROI'ye. Return of Investment yani yatırım getirisi anlamına gelmektedir. Burada kar ya da zararınız maliyetleri ile karşılaştırılır. Artı değer kazanç, eksi değer zarar anlamındadır. Hesap yöntemi BAK 3 formülünde görünüyor. C'yi B'ye bölüp sonuçtan 1 çıkaracak ve bunu H kutusu yani kaldıraç oranı ile çarpacaksınız.
Düşüşe oynadığınız yatırımlarınız için ise B'yi C'ye bölüp yine sonuçtan 1 çıkarıyor ve sonra bunu H ile çarpıyorsunuz. BAK 4 ve BAK 5 kutuları ROI'den birim yatırımınızın güncel değerine ve kar zarar oranına gitmek için oluşturuldu. Yani I kutusuna ROI değerini girerek varlığınızın güncel fiyatını ve toplam kar ya da zararınızı görebilirsiniz. BAK 4 için I kutusunu H kutusuna bölüyor ve sonucu 1 ile topluyor. Daha sonra bunu B kutusu ile çarpıyorsunuz. BAK 5 için ise I kutusunu H kutusuna böldüğünüzde kar ve zararınızın yüzdesel ifadesini bulmuş oluyorsunuz. <laughs> Yani böyle kutu kutu pense şeklinde bir anlatım oldu. Umarım ihtiyaç duyana gider. Görüşmek üzere.